Giderek uzaklaşır, daha içine kapanık bir hale gelirler.
Evet.
Problem budur.
Evet.
Peki sen sormadan ben sorayım. Egzozom tedavisi neyi vaat ediyor? Bu yaşlılık çağının ya da yetişkinlik çağının nörolojik hastalıklarında bu Alzheimer, Parkinson, demans, M S, inmeler gibi hastalıklarda, felç gibi hastalıklarda neyi vaat ediyor?
Hı hı.
Ee, günü kurtarmıyor. En temeli, en temel itibariyle anlatmak gerekirse günü kurtarmıyor.
Hı hı.
Günü kurtarmak yerine yani gelişmiş olan hasar ve hasara bağlı olarak algı bozuklukları, hareket bozuklukları, duygu bozukluklarını azaltmak, bunları sakinleştirmek, bunları bastırmak yerine bunları tedavi ediyor.
Hı hı. Ee, çok özür dilerim. Şöyle bir sorum var hocam. Ee, evet, egzozom konuşuyoruz. Şunu yapıyor, bunu yapar, şöyle yapar, böyle yapar. Ee, hiç bilmeyen, ilk defa duyan insanlar için egzozomun e, sinir sistemi üzerine nasıl etki gösterdiğini anlatabilir misiniz? Yani bunu enjekte ediyoruz. Egzozom gidiyor, işte burası kopmuş, bunu tamir edelim diyor mu? Yoksa buna dönüşelim mi diyor? Süreç nedir? Hani basite indirgersek.
Evet, doğru söylüyorsun. Basite indirgemek gerekiyor.
Hı hı.
Burada temel mantık şu. Biz uygulamayı yaptıktan sonra bu egzozom molekülleri, bu egzozomlar e, hasar almış hücrelere gidiyor.
Hı hı.
Bu hasar almış hücreler kendine rejenerasyon potansiyeli var ama bir yerden emir almayı bekleyen hücreler.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir zaman vücudumuzun bir yerinden hasarını gidermesi yönünde bir emir almadıkları için kendilerini bu yönde devam ettirmiyorlar. Egzozomlar gidip e, bu hücrelere temas ettiklerinde verdikleri tek ve net bir mesaj var. Sen hasarlısın ve kendi hasarını gider. Kendi telafi et. Çünkü zaten hücrenin içerisinde kendi hasarını giderebilecek mekanizmalar var ama hiçbir şekilde aktive olmuyor.
Hı hı. Hasarlı olduğunun komutunu nasıl alıyor hocam? Yani
Egzozom molekülleri hücrenin içerisine girdiğinde rejenerasyon, hasarlı olduğunu söylüyor hücreye ve kendini tamir etmesi yönünde teşvik ediyor.
hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Anladım.
Yani orada hücre hasarlı olarak beklerken bir teşvik bekliyor. Kendini motive edecek bir şey bekliyor.
Hı hı.
Aslında kendinde kendi kendine tamir etme potansiyeli varken kendi hasarının farkında olmadığı için bu yola girmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir teşvik bekliyor, bir ateşleme bekliyor, bir motivasyon bekliyor diye söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Egzozomu biz dışarıdan verdiğimizde, yoğun miktarda egzozomu verdiğimizde egzozomlar hücreye girip kendini rejenere etmesi yönünde telkinde bulunuyor hücreye ve hücre kendini tamir için eksikleri, aksaklıkları ne varsa bunları yeniden bir sentez sürecine giriyor ve kendi kendine aslında hücre tedavi ediyor, kendi kendine tamir ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama dışarıdan bu motivasyon olmadan bunu sağlayamıyor. İşte bu yüzden mesela birçok hastalıkta da burada bahsetmemiz gerekiyor. Bu kök hücre hastalıklarıyla alakalı özür diliyorum, burayı keselim. Bizim tedavi ettiğimiz bu hastalıklarda, bu nörolojik hastalıklarda hem çocukluk çağındaki
Hı hı.